Şimdi Altınkum'un böyle renkli simalarından Meriç'le sohbet edeceğiz. Meriç, e, önce seni tanıyalım mı?
Ben Meriç Candaş, otuz altı yaşındayım. Yüzde doksan altı engelliyim.
Kiminle yaşıyorsun burada?
Anne babayla.
Peki ne zamandan beri engellisin Meriç'ciğim?
Doğuştan.
Okula gittin mi hiç?
Okula gittim. altı sene gittim, ondan sonra bıraktık.
Peki, neden devam etmedin?
Okuma sistemi bizim öyleydi. Bizim, benim zamanımda öyleydi yani.
Hı hı.
Onun için devam edemedi.
Devam edelim. Altınkum'da yaşıyorsun ailenle birlikte. Ee, burada nasıl problemlerin var engelli bir birey olarak senin?
Nasıl bir problemlerim var? Ailem, ailem mesela bana bakarken evde zorlanıyor.
Hı hı.
Kaldırması, indirmesi bayağı bir zor. Aileme de acıyorum bu konuda. İkisinin de beli ağrıyor şu anda. Babam bel ameliyatı oldu ama annem olamadı. Şu anda bel ağrısı çekiyor.
Biraz kilolu musun Meriç sen?
Kiloluyum, evet.
E, rejim yapabilir misin?
Bilemiyorum ki.
<laughs> Yemek yemeyi çok seviyor musun?
Seviyorum.
Meriç, burada arkadaşların var mı?
Kendime özel yok. Kendime özel bulamadım işin açıkçası.
Özel derken sevgilin yok sanırım.
Evet, o konuda.
Ama istiyorsun.
İstiyorum. Arkadaşlar işte şey, büyüklerim, benden büyüklerim, işte abilerim var. Onlarla beraber geziyoruz. Kafelerde oturuyoruz. Öyle oluyor yani.
Peki bir hobin var mı senin? Böyle yapmayı, yap, en çok ne yapmayı seviyorsun? Uğraştığın bir şey var mı?
Evde PlayStation oynamak.
Hı hı.
Bu benim hobim. Çok da zamanım olmuyor ona ama akşamları da çoğunlukla oluyor.
Hı hı. Gündüz neler yapıyorsun?
Gündüz işte kafedeyim. Her gün geliyorum aşağı yukarı kafeye. Onun için eve de beş gibi gidiyoruz.
Hı hı.
Gün öğleden bir geliyoruz beşe kadar.
Oo.
He?
Bol bol güneş banyosu.
Evet, aynen. Öyle oluyor.
Peki böyle is- istediğin, şu da olsa dediğin bir şeyler var mı? Akçay'da yaşıyorsun burayla ilgili.
Bu, burayla ilgili. Ben sadece sana söylediğim şu abla.
Heh.
Arkadaş bulsam benim için daha mantıklı olacak diye düşünüyorum.
Peki. Yani normalde yaşıtlarınla arkadaş olmak istiyorsun değil mi? Artık büyüklerle değil de.
Evet. E, engelli olmasına çok dikkat ederim aynı zamanda.
Peki. Hı hı.
He, o açıdan yani.
Engelli ya da engelsiz bir arkadaşın olsa, e, kendi yaşıtlarınla zaman geçirsen sanırım daha mutlu olacaksın.
Evet abla.
Peki sizler için bir merkez var mı buralarda? Top, e, bir engellilerle ilgili bir merkeziniz var mı?
Var da biz başvurmadık. Bir zamanlar şeye gittim. Burada gitmedim de Spastik Çocuklar Derneği vardı bizim Zonguldak'ta.
Hı hı.
Orada bir ara gittim işte, jimnastikler falan yapılıyordu. Onlara katıldım. Ama şimdi büyüdüğüm için öyle şeylere katılamıyorum.
Anladım.
Onun öyle şeyleri canım çekmiyor zaten. Burada da kimseyi tanımadığımız için öyle işte.
Peki söylemek istediğin bir şey var mı diğer bireyler için?
Birey bireyler için herkes bu röportaja katılsın.
Hı hı.
Katılmasını istiyorum. Onların da fikirlerini alın bence. Yani daha iyi olur.
O zaman e, şey röportajını izleyenler alta yorumlara sana mesajlarını yazsınlar, olur mu?
Olur abla.
Sen e, buraya gelmek dışında gün içerisinde neler yapıyorsun?
Öğleye, öğleye kadar dediğim gibi PlayStation oynuyorum. Sonra öğlen bir, bir buçuk gibi hazırlanıyorum işte, diş fırçalama, tuvalet, tuvalet yapma. Onlar da babama ait. Onu babam hallediyor. El yüz yıkama hep babaya ait. Kendim yapamadığım için. Onları yapıyoruz işte. Sonra odamda işte biraz oyun oynuyorum. Buraya geliş vakti geliyor. Geliyoruz yani.
Peki Meriç, sen böyle karşıdan gördüğüm kadarıyla çok... Oo bak arkadaşın da geldi Cemre. Cemre senin arkadaşın sanırım değil mi?
Evet, ar- evet arkadaşım.
Oo merhaba Cemre.
E, peki sen mutlu bir insan mısın Meriç?
Mutluyum.
Seni tanıdığıma çok sevindim.
Ben de sevindim.
Tekrar röportaj yapacak mıyız?
Yapacağız inşallah.
Tamam, bir dahaki röportajda sana yapılan yorumları da e, al- alacağım. Sana okuyacağım hepsini tek tek.